Bu hikaye kitap okumanın yalnızca bilgi değil, farkındalık, yön ve cesaret kazandıran bir yolculuk olduğunu anlatıyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Adam yıllardır aynı durakta bekliyordu. Otobüsler geliyor, gidiyor, insanlar yaşlanıyor, çocuklar büyüyordu. Ama onun elinde hiç kitap yoktu. Hayat zaten yeterince yorucu derdi. Bir de kitapla uğraşamam. Bir gün yağmurdan kaçarken eski bir sahafa sığındı. Rafların arasında kaybolduğunu sandığı an eline düşen ince bir kitapla durdu. Rastgele açtı. İlk cümle şuydu. Bazı insanlar yaşlanır, bazıları ise hiç büyümez. O an irkildi. Çünkü cümle aynaya bakmak gibiydi. Kitabı satın almadı. Ama ertesi gün yine geldi. Sonra bir gün daha. Okudukça fark etti. Aslında yıllardır aynı durakta beklemesinin sebebi otobüs değildi. Kendiydi. Aylar sonra onu görenler farkı hemen anladı. Daha az konuşuyor ama daha çok düşünüyor. Daha yavaş yürüyor ama daha doğru yerlere gidiyordu. Bir gün sahaf dükkanının camına küçük bir not astı. Okumadığın kitaplar yaşayamadığın hayatlardır. Adam artık otobüs durağında beklemiyordu. Çünkü sonunda gideceği yeri biliyordu. Bu